Merhabalar. Şimdi ne anlatacağız? Söğüt ağacı kabuğu. Ee, birçok hastalıkta çok kullanılan söğüt ağacı eski tarihlerden beri kadim dinlerde konu olmuş bir bitki. Ee, söğüt kabuğu e, Salix alba denen e, söğüt ağacının e, içinde olan e, salisilik asitin e, kaynağı. Şimdi bununla alakalı videoya başlayalım. Küçük bir örneğini göstereceğim. Buradaki ağaç devamlı kesiliyor. E, dalları e, kesiyorlar her sene belediye. E, tabii e, ağaç çıkmasın diye. E, biz de buradan örnek alacağız. Şimdi tam zamanı söğüt ağacı yaprakları biraz daha şeftali ağacının yapraklarına benzer. Ama yapraklarının bir tanesini gösterirsek yaprakları arkası gümüş rengindedir. Şöyle nasıl onu gösterebiliriz ışıkta anca. Gümüşlü bir rengi vardır. Ağaç eğer e, şöyle dalgalanma yaparsa o gümüş rengi e, kendini belli ediyor. Taze e, yapraklarda bu kadar belli olmasa da büyük ağaçlarda çok net gözüküyor. Şöyle bir hareketlendirme yaparsak arkadaki yapısının gümüş rengi ortaya çıkıyor. E, ak söğüt, ak söğüt diye geçiyor. Türkçe'de Salix alba ağacın ismi. <clears throat> Neye iyi geliyor? Şimdi bu konuda güzel bir e, video yapacağız. Şimdi şununla alakalı küçük bir de e, detay anlatmamız lazım. Salix alba şimdi şurada sizin için topladım. Buna bize lazım olan bunun kabukları. Kabukların içinde salisilik asit çok yüksek oranda var. Uçucu yağlar, saponinler var. E, bu tıpta e, birçok hastalıkta kullanılıyor. Özellikle çok iyi tanıdığınız aspirinin ham maddesi olan salisilik soyre, yani salisilik asit aspirinden yapılıyor. Küçük bir hikaye de paylaşalım. Musa peygamber e, bir gün karnı ağrıyor. E, Allah-u Teala'dan e, hastalığına e, şifa istiyor. Allah da onu nereye gönderiyor? Söğüt ağacına. Söğüt ağacının e, yanına gönderiyor. Diyor ki onun dalından kır, kabuklarını soy, o kabukları ye diyor. O da tabii bunu ağlıyor. Ağzında çiğneyerek e, bir miktar çiğnedikten sonra kabuklarını yutuyor ve hastalığı şifa buluyor. Sonra bir zaman sonra tekrardan gidiyor. Karnı ağrıdığı zaman tekrardan e, söğüt ağacı kabuklarından yiyor ama hiçbir etki etmiyor. Bunu da Allah-u Teala'ya soruyor. Ya, Ya Rabbi diyor, neden e, şimdi etki etmedi? Yani şifa vermedi. Allah-u Teala da diyor ki e, sen ilkinde hastalığın şifasını bizden talep ettin. Biz de gittik o ağacın kabuğuna koyduk.
Sen sonrasında bizden talep etmedin, gittin direkt ağacın kendisinden istedin. Ağaç da sana şifa vermedi. Çünkü şifayı veren Allah'ın kendisidir. Ağaç vesiledir demiştir. O günden sonra da Musa Aleyhisselam e, her aldığında hey ağaç, hey bitki, sende şifa yok, Allah verdi diye var demiştir. O da güzel bir hikaye. Neye gelir ona başlayalım şimdi. Evet, şöyle kabuğun bir tanesini aldım. Hafif izledim. Bakın şu şekil. Çok çabuk bunun kabuğu elinize gelir arkadaşlar. Alt dallardan alıyorsun. Ağacın zaten büyüklerinden almıyorum. Genelde şöyle ağacı kesmişler. Hemen alttan yeni e, sürgünler, yeni piçler veriyor. Zaten bir de ağaç olmaz. Her sene kesiliyor. O yüzden e, ağacı kendisi yok artık. O yüzden büyük bir zarar yok. Ben böyle yerlerden almayı tercih ediyorum. Gördüğünüz gibi koca ağacı kesmişler. Köklerinden yeni filizler çıkıyor. Ben bunlardan almayı daha çok önem veriyorum. Şöyle şu şekil kabukları çıkartabilirsiniz. Bunları kurutmamız lazım. E, kuruttuktan sonra çayını yapıyoruz. Bununla alakalı e, nasıl yapıldığını da gösteririm. Evet, burada da huflatih denen bitki. Türkçesini şu anda aklıma getiremedim. E, çok kullanılan, önce çiçekleri ardından e, bitkinin yaprakları büyür. Onunla alakalı da videoyu yapmak artık farz oldu. Şimdi şöyle bakalım. E, işte burada e, yapraklarından değil e, en çok salisilik asit bunun e, dallarında var. E, kireçlenme hastaları varsa çevrenizde, e, diz ağrıları, e, dizde e, su sıvı kaybı e, veya e, kireçlenme e, olan arkadaşlar bunu tavsiye edin. En çok kullanılan özelliği e, bitkinin e, sinüzit ve migren ağrıları. Bunda çok çok kullanılıyor. Çok fazla migren ve sinüzit ilaçları e, bundan yapılıyor arkadaşlar. Dünyanın en iyi ağrı kesici bitkisidir. E, bu gördüğünüz e, kabuğundan yapılan çaylar e, vücuttaki iltihabı çözmede çok iyidir. Kadınlarda çok çok iyi. Adet e, sancılarını, ağrılarını ve iltihaplanmasını engelleyici etkileri var söğüt ağacının. Şimdi ileride e, yeni bir tane daha var. Büyük olanı göstermem lazım. Buradan anlayamayacaksınız ağacın yapısını. Şimdi oraya doğru gidelim. Buradan birkaç tane dal alacağım. Oradan çünkü almam artık imkanı yok. E, ne yapacağız? Buradan alalım dalımızı. Oradan da ağacın kendisini gösterelim. Evet, şu gördüğünüz işte söğüt ağacı. Şöyle arkasına bakarsanız silbe.
Ağaç kabuğu tabi biraz e, çatlaklıdır. Bayağı büyür. E, dere kenarlarını çok sever. E, bir daha şöyle bakarsak, şöyle ilerleyelim. Şurada hafif bir dere geçiyor yan tarafta. Şurada bir dere var. Hemen gene burada. Görüyorsunuz Almanya'da kurallar. Burada saat, dakika ne kadar nereye girebilirsiniz diye. E, burası koruma alanı. Şurada bakın, şöyle baktığımız zaman silbeyi göreceksiniz. Yani gümüş rengini yaprak arkasında görmeniz lazım. Şöyle çevirdiğimiz zaman e, yeşil e, gümüş rengi yapısı ortaya çıkıyor. Tabi buradaki ağaçlardan ben toplamıyorum. E, çok yüksek zaten. E, yani kesilmiş ağaçları, onları değerlendiriyorum genel olarak. O yüzden siz de toplarsanız zaten şöyle küçük dallardan değil de kesilmiş ağaçlardan bulup onların yeni sürgünlerinden alırsanız çok çok daha iyi. Şöyle yapı olarak tekrardan dikkat ederseniz yapısına, hafif böyle kenarlarında kırtıklar var. Yaprağın arkası dediğim gibi en iyi tanınırlığı gümüş rengi olması. Önden yeşil. Zaten böyle otobanda giderken rüzgar olsun böyle e, sanki dersiniz e, beyazlı yeşilli böyle bir ağaç görüntüsü verir rüzgarlı havalarda. E, bunun çayını nasıl yapıyorsunuz onu anlatalım şimdi. E, bunları ince ince doğruyorsunuz. Göstereyim tekrardan. Kabukları içinde bakın, ıslaklığı da belli. E, şundan beş gram ile on gram e, demleyip sabah akşam içiyorsunuz.